Selam arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Her hafta olduğu gibi bu haftada bu YouTube'da size güzel bir video çekmek istedim. Yine deneyimlerime binaen her zaman olduğu gibi kısaca ben Esra, Herbalife Aktif Yaşam Koçuyum. Aynı zamanda İngilizce öğretmeniyim. 2012'den beri gerek ürünlerle gerek aldığım eğitimlerle, Herbalife Nutrition'dan aldığım eğitimlerle hayatımı değiştirmeye ve yönlenmeye çalışmış birisiyim ve bunu da şimdi sizlerle paylaşıyorum. Neler olmadı ki? Biliyorsunuz daha önceki videolarımda anlatıyorum da anlatıyorum. Bu videoyu çekmemde ilham olan şey sabah Instagram'da izlediğim birkaç psikoloğun videosuydu arkadaşlar. Ve bu benim gerçekten psikologlar paylaşmadan önce de kendi izlenimlerimden bir tanesiydi. Ama haddim olmadan kimsenin hani sınırlarına girmek istemediğim için haddimde olmadığını düşünerek hep böyle sabrettim ve bu zamanların olmasını bekledim. Aslına bakarsanız size hep şundan bahsediyorum. İşte kilo kontrolüne ihtiyacımız vardı, cildimiz problemliydi, ürünlere başladık, kilo kontrolüydü, işte ürünlere başladık falan filan. Arkadaşlar aslında en önemli ihtiyacımız hislerimizle alakalı olanlardı. Son zamanlarda etrafınıza baktığınızda psikolojik rahatsızlıkların o kadar çok arttığını göreceksiniz ki. Yani ben bunu son 5 yıldır düşünsenize anneler küçücük çocuklara psikolojik ilaçlar bile tavsiye eder duruma geldi. Öyle durum, öyle vahim durumlardayız arkadaşlar. Yani psikoloğa gitmek eskilerde aa falan olurken şimdilerde gitmediğin zaman garip oluyor değil mi? Yani illa tabii ki de danışmanla konuşmak çok önemli, çok özel bir ihtiyaç. Ama arkadaşlar önce annemin gerçekten hep söylediği şey kulaklarıma küpe olmuştur. İnsan kendi kendisinin doktoru olmalı. Esra'ya dönecek olursak 2012'de böyle kendisini çok hiç iyi hissetmiyordu. Gerçekten çok dua etmişti. Çünkü gerçekten iyi, sadece iyi hissetmek istiyordu. Evet, görünüm olarak da tabii değiştirmesi gereken birkaç ufak tefek şeyler vardı ama en önemlisi daha iyi hissetmek istiyordu. Dolayısıyla bir duanın sonucuyla Herbalife Nutrition'la tanıştığı zaman çok şanslıydı. Çünkü karşısında onun sponsorları aynı zamanda psikolojik danışmandı ve bu da onun için büyük bir şans olmuştu. Hangi yönden biliyor musunuz? Ruhi anlamda da değişim noktasında. Sabah dinlediğim psikolog şöyle diyordu ve kesin çizgilerle bunu söylüyordu arkadaşlar. Eğer ki yani sevgili arkadaşlar, sevgili danışan arkadaşlarım bir psikoloğa gelmeden önce mutlaka bir dahiliye uzmanına görünüp vücudunuzun gerekli ihtiyaçları var mı? Nelere ihtiyacı var? Nesi eksik kalmış? Bunlara lütfen bakın diyordu. Bakın yine haddimi aşmadan söylemek istiyorum. Gerçekten anksiyete, işte stres, panik atak gibi böyle ufak tefek bu tarz şeyler aslında yaşanmış. Yani dediğim gibi arkasında derin bir yaşanmışlık olduğu için böyle konuşuyorum. Olan birisi olarak söylüyorum ki menşeine inmek gerekirse önce arkadaşlar biz bu vücudumuza iyi baktık mı? Onun için gerekli olan şeyleri verdik mi?
Bunu bizim kendimiz onu önce bir düşünmemiz gerekiyor. Yani yapılan şey önce gerçekten sadece fizik ürünleri kullanmakla başladım ben. Çünkü vücudum kendi kendine bir şeyleri yapmaktan, gerek diyet sürecinden, gerek bazen insanlar mazoşist olur, var mı bilmiyorum benim aranızda benim gibi. Bazı şeylerden, kendi kendisine uyguladığı yöntemlerden, cezadan derken kendisinin eksik vücuduna iyi bakmayabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla da vücut gitgide gitgide deforme oluyor. Önce fiziksel olarak benim koçun eşliğinde tabii ki de benim vücudumun ihtiyacı olan eksik şeyler belirlendi ve muhteşem bir program uygulandı bana. Sonra onlar bir tık iyi hissetmeye, böyle vücudum kendi kendine böyle bir hislerim oluşmaya başladı. Ben hala diyordum ki bahardan iyi hissediyorum ben. Çünkü tam Nisan, Mayıs, bahar geldiğinden midir ben böyle olurum? Evet, bahar geldiği için öyle olduğunu zannediyordum. Sonrasında o kadar şanslıydım ki ilk eğitimimi kendisi bir psikolojik danışman olan sponsorum Osman Zati Yazar'dan almıştım. Onun oradaki sunumuyla anladım ki yaşadığım hiçbir olayın, ilk başlardaki olayların hepsi fiziksel ve ruhsal, hepsi bir bütündü aslında. Önce fiziksel olarak vücudumun ihtiyaçlarını tamamlamıştım. Ruhen de oradan aldığım eğitimler, kendimi beslemem, kendimi tanıma yolculuğum falan derken şu andaki çok iyi, muhteşem hissetme haline vardım arkadaşlar. Tabii ki de bu çok hiç kolay olmadı. Yani eğer ki psikolojik temelli bir şeyler varsa bunun iyileşme süreci emin olun hiç kolay olmuyor. Altını çiziyorum, ben uzman değilim ama yaşanmış birisi olarak söylüyorum. Uykusuz gece, 2 yıl uykusuz uyumayan, uykusuz geçiren ve ona rağmen elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan, işte tabiri caizse kuyruğu dik tutmaya çalışan birisi olarak söylüyorum size. Yani önce vücudumun fiziksel ihtiyaçları karşılandı, sonra da ruhen ihtiyaçları karşılandı. Bunu ancak ve ancak siz biliyorsunuz. Ve sizler karar verdiğinizde bir yolculuğa çıkıp bunu başlatıyorsunuz, bu süreci başlatıyorsunuz. Aksi takdirde o süreçte, yani bu durumda olup da onlara böyle hadi sen de değişebilirsin, sen de benim yaşadıklarımı yaşayabilirsin, sen de kendini harika hissedebilirsin dediğimiz halde bu konfor alanından çıkmak istemeyen arkadaşlarımız da oluyor. Sizlere ricam, bu toplumu hep birlikte değiştireceğiz ve öncelikle bireysel olarak sorumluluğumuzu yerine getirmemiz gerekiyor. Son zamanlarda ben bu şeyi çok fazla söylüyorum. Yani ben orada daha iyi hissetme halimi sorumlu olduğum öğrencilerim için istiyordum. Sorumlu olduğum ailem için istiyordum. Çünkü ben iyiysem herkes iyiydi. Sabah biz kendi aramızda Zoom'lar düzenliyoruz. O Zoom'da konuşan Nevin Hanım gibi. Önceden diyordu ben herkes kötü, dışarıya çıkmak istemiyorum, bana göre herkes kötü derdim diyor. İşte yaşadığım her olayda lanet okurdum diyor. Sabah yaşadığım olayda ise dedim ki bir sakin ol, tamam bugün şu anda böyle olmuştur, 5 dakika vardır bir hayrı diyerekten olaylara farklı bir bakış açısı kazandım diyor. Tabii ki de bunda sürekli dediğim gibi fiziksel ve ruhsal gelişimimizi sürekli devam ettiğimiz sürece bunlar oluyor.
Bunlar hepimizin, yine altını çizmek istiyorum ki bilinç bireysel sorumluluğumuz arkadaşlar. Efendim düşüncelerimi yine heyecanlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım sizlere küçük de olsa vesile olurum. Bunun için her zaman güvenebileceğiniz bir koçtan yardım almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü ben Emel sponsoruma size nasıl güvenebilirim ki demiştim. O da gözlerimin içine bakarak hayatta birilerine güvenmeniz gerekiyor Esra'cığım demişti. Ona ve sevgili eşine minnettarım. Kendilerini çok seviyorum. Sizler de arkadaşlar bu şekilde yani bir şeyleri yola çıkmalısınız. Hayatta mutlaka güvenecek birileri var. Emin olun var. Ve bu kişileri bulduğunuz zaman da sizler de umarım benim gibi hayatınız değişir. Umarım birlikte gerçekten hayatın, yaşamanın ne kadar keyifli olduğunu birlikte keşfederiz. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sevgiyle ve dostça kalın arkadaşlar. Huzurlu kalın.